Herkese merhaba. Bugün iletişim yöntemlerinden bir tanesi olan ama zehirli iletişim yöntemlerinden bir tanesi olan kinayeyi konuşacağız. Kinaye, ima daha argo dille, günlük dille şöyle anılmaya başlandı. Atar gider yapmak, işte daha böyle amiyane olacak ama laf sokmak gibi. Şimdi ben bu, bu tip iletişim yöntemlerine herhangi bir şekilde yargılı bakmayalım derim. Çünkü insanın bir ihtiyacını karşılamak üzere çıkmıştır bunlar ortaya. Bir de böyle e, mert, işte delikanlı bir üslup falan gibi etraftan da eğer şişiriliyorsa, hani gaz veriliyorsa kişinin pekiştirdiği de bir iletişim yöntemi haline gelebiliyor. Sarkastik bulunuyor bazen e, bu tip iletişim yöntemleri. Niye başvururuz e, diye düşündüm. E, kendimizi ortaya koymak istemediğimizde, e, acımız görünmesin dediğimizde, kızdığımızda, öfkelendiğimizde, onun da canı yansın diye direkt iletişim kurmayız da dolaylı bir iletişim yoluyla aslında biraz onun canını da yakmak isteriz gibi geliyor. Hatta daha gençler ne diyor buna? <laughs> Kapak oldu bu filan diyorlar. Yani buradaki o etraftan gelen pekiştirme, gaza getirme gibi yöntemlere de kişiler biraz farkındalık getirse ne kadar güzel olur. E, bu sizin eğer genel bir iletişim üslubunuz olduysa ve öyle anılıyorsanız e, kimliğiniz haline gelmiş oluyor. Kategorik olarak ayırdım. E, Google'dan baktım. Bazıları daha tehdit içeriyor gibi geldi bana. Bazıları daha komik gibi. Yani e, hemen hemen her iletişim yöntemimizde bunu kullanmıyorsak komik olanlar beni de tebessüm ettirdi açıkçası. Acım görünmesin diye bu yöntemi seçiyor olabilirim dedik ya. Acısı çok net hissedilenler var. Hadi gelin paylaşacağım. Tehdit içerenler. Canımı yakacak kadar güçlü olanın sonuçlarına katlanacak kadar gücü olmalı. Bilirsin ben bela okuyamam, Allah selanı versin. Eğer ben güneşsem sen aysın, benim doğduğum yerde sen batarsın gibi ifadelerde daha çok tehdit var gibi geldi. Bana göre tabii komik olanları söylüyorum. Sana değer verip aşkı bulacağıma X'e değer veririm, Y'yi bulurum daha iyi. Bağlanmaktan korkuyorum dedi, tasmasını çıkardım gitti. İnsanlığa davet etsek yol tarifi isteyecek insanlar var. Ana sütüyle adam olamadıysan inek sütüyle ancak öküz olursun. Bu kadar hızlı kaçacağını bilseydim Veli Efendi de sana oynardım sevgili gibi ifadeler okurken de hakikaten tebessüm ettirdi. Acısı hissedilenler var bir de.
Piyangonun sana çıkmadığına çok şaşırdım. Halbuki bütün numaralar sendeydi. Bazı kişiler dümen çevirmek söz konusu olunca kaptan olmak için sıraya giriyor. Adam yerine koyduğum insanları neden koyduğum yerde bulamıyorum? Bana kalbimdesin deme sevgili, kalabalık yerlerde sıkıntı basıyor beni. Zoruna gittiğini duydum, güzel yer ben de gitmiştim gibi ifadeler. Yani hemen hemen hepsinde bir tebessüm gelebilir. Dediğim gibi burada şuna bakmamız lazım. Eğer Cemil Meriç diyor ya, e, üslubun kimliğindir. Eğer oluşturmak istediğin kimlik böyle bir kimlikse e, ve bu kimlik biraz da e, belki de seni korunaklı yapıyor olabilir, güvenli bir alanda tutuyor olabilir. Memnunsan e, itirazım yok. Diğer taraftan da orada bir acı var ya, işte bu cümlelerin içinde canı yanmış bu cümleleri söyleyenlerin. O, o can yangısı görünüyor. İyileşmek için samimiyete, içtenliğe ihtiyacımız var bizim insanoğlu olarak. O yüzden iyileşmek için samimiyetle kendinizi ifade etmek acaba size nasıl gelir demek istiyorum. Bir adım atsanız yani ben e, ne bileyim e, yalan söylemene gerek yok. Doğrusunu söyle. Çünkü benim hayatta güven ihtiyacım var. Güvene ihtiyacım var diyebilirsiniz. Bu da aslında kırılganlığınızı da ortaya koyduğunuz içten, samimi ve kendi ihtiyaçlarınızla temas ettiğiniz de bir ifade olmuş olur. Çünkü kırılganlığa açık olmayı güçsüzlük zannediyor ya insanlar günümüz toplumunda. Tam tersi aslında. Duygu ve ihtiyaçlarına sahip çıkan insanlar daha güçlü insanlardır. En azından benim için bu böyle. Bir bakın bakalım sizde ne kadar, ne oranda var. Paylaşırsanız yorumlarınızla ne güzel beraber zenginleştirmiş oluruz.